Evet, hepinize selam, merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizler, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, herkesin oynadığı, yani ünlü olan bir oyun Hello Neighbor. Evet arkadaşlar, normalde bu oyunu e, bilgisayarda daha iyi oynanıyor. Ama e, bildiğiniz gibi, ya belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, yani tam bilmiyorum. Arkadaşlar e, mesela Freddy Fazbear, Foxy, Foxy Nightmare, Freddy Nightmare, yani yılbaşı Freddy falan öyle şeyler geldi ve o karakterler çok hızlı. Ve telefonda da onları alamayacağımız için yani onları şey yapamayacağım ama belki çok kişi, çok kişiniz e, normal normal Hello Neighbor oynayacaksınız. Belki de bilgisayarda da oynarsınız, bilmiyorum. Çok, ama çoğunuz telefondan oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Bilgisayardan, bilgisayardan da oynayanlarınız olur zaten. Yani arkadaşlar, ama normal oyunu bitir, e, bitirmek için ben e, böyle telefondan normal Hello Neighbor'ı seçtim. Telefona şey indiremediğimiz için, Freddy modunu indiremediğimiz için ondan dolayı şey yaparız. Şimdi Aks bire geçtik. Yani bölüm bir. Arkadaşlar bir de e, ne? Gerici sesler olabiliyor komşumuz bizi yakalamaya çalıştığında. Yani arkadaşlar onun için ben sizi baştan uyarayım. Öyle e, gerici şeyler sizin rüyanıza falan giriyorsa yani izlemeyin. İzlemeyin yani, öyle diyeyim ben. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle bir yüz karşılıyor geldiğiniz anda. Yani bu aşırı korkutucu olabiliyor. Belki olmuyordur sizin için. Ama yani korkuyorsanız öyle şeylerden izlemenizi tav- tavsiye etmiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz buradan. Evet, kutu almanıza gerek yok. Elinizde bir tane çöp kutusu olsun yeter. Koyuyorsunuz, atlıyorsunuz. Ve tamam, buradan geçiyoruz. Ve arkadaşlar şimdi şuraya geçiyoruz. Ee, sonra şuraya geçiyoruz. Ve şu camı veya şu camı kırıyoruz. İstediğinizi kırın. Şöyle hop. Böyle camı kırıyoruz arkadaşlar. Ee, içine girmeyin ama camın. Yoksa içine gidebiliyor elinizdeki şey. Bu da çok sinir bozucu oluyor. Şimdi arkadaşlar aa, gördüğünüz gibi şu buradan geliyorsunuz. Şurada bir tane tablo var. Bunu alıyorsunuz ve diğer camı da kırıyorsunuz. Komşunuz e, sonuçta psikopat olduğu için sorun yok. Ve buradan geçiyorsunuz böyle. Ve burada bir tane, yani arkadaşlar şuradan geldiniz ve şuradaki ana, kırmızı anahtarı alıyorsunuz. Arabanın anahtarı. Önünde dolap var. Şöyle. Yani arkadaşlar belki bilmiyorsunuzdur diye anlatıyorum. Yani yoksa ben direkt geçerdim.
Şimdi şuradan geç artık. Evet arkadaşlar, buradan geçemezseniz şu sarı anahtarı alıyorsunuz, kapıyı açıyorsunuz ve normal bir şekilde geçiyorsunuz buradan. Geçemedim. Evet, böyle geçiyoruz normal bir şekilde. Şimdi geliyorsunuz. Buradan uçuyorsunuz. Sonra şu, e, şu bagajı açıyoruz. Şu mıknatısı alıyoruz. Arkadaşlar normalde bunun normal geçmesi de var. Ben bug'la geçeceğim. Çünkü bug'la daha iyi ve daha hızlı bitiyor. Komşumuz da televizyon bakıyor. Biz burada e, evini açacağız onun. Adam televizyon bakıyor. Yok böyle bir şey. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Mıknatısı aldın, aldınız değil mi? Şimdi mıknatısı alıyoruz. Kapının içine giriyoruz ve şuradaki mıknatıs düğmesine basıyoruz. Şöyle hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anahtar geliyor. Ondan sonra bu anahtarı alıyoruz. Şimdi şuna ihtiyacımız da yok. Hop atıyoruz. Sonra komşumuz da ne, neye uğradığını şaşırıyor. Ama şimdi şu psikopat psikopat komşumuzun gitmesini beklememiz lazım. Dışarı falan çıkmasını beklememiz lazım. Ya da tuvalete gitmesini beklememiz lazım. Tuvalete gittiğinde şuradan anlayabilirsiniz. Bekliyoruz. Sadece tuvaletine gidip ya da şuradan uçup gitmesi lazım. O sırada şuradan uçuyorsunuz. Ve şu kapıyı bam açıyoruz ve bitti. Kaçıyoruz. Şimdi mahzeni geçmeyi de öğreteceğim. İki, ikinci bölüme geldiğimiz anda video kapanacaktır. Haberiniz olsun. Bunun arkadaşlar çok kolay bir yolu var. Şunu açıyorsunuz. Şuradan gelip bu çamaşır makinesini açıyorsunuz. Şu kapıyı açıyorsunuz. Sonra şuradan giriyorsunuz ve şunu alıyorsunuz. Normal arkadaşlar Games Türk izleyenler vardır. Ee, şunu kapatıp şey yapıyor ama ben onu bir türlü beceremediğim için öyle yapmayacağım. Bu şuradaki kapıyı açıyorsunuz. Ama arkadaşlar çok hızlı olmaya çalışın, yoksa komşunuz bir anda gelip yakalıyor. Bu da çok sinir bozucu oluyor. Yani normal olarak. Ondan dolayı hızlı olmanızı tavsiye ederim. Bu ne alaka? Şu kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Hop şurayı tak kırıyorsunuz. Sonra şunu aç. Olmadı. Şunu koyuyoruz ve atıyoruz.
Atabildim mi? Bilmiyorum. Ama şuradan da şöyle gidiliyor. Doğru atmaya e, doğru atmaya çalışın arkadaşlar. Öyle daha iyi olacaktır. Benim gibi düşmeyin buradan. Şöyle çıkıyorsunuz. Sonra tamamdır. Evet, buradan çıkamıyor bu eleman. Sonra buradaki kapıyı açıyorsunuz. Ve bir anda komşunuz size geliyor. Yani yok böyle bir şey. Sonra şuradan koşuyorsunuz. Ve hop buraya deyince komşunuz da sizi yakalıyor. Yani böyle bir yakalama oluyor aniden. Ondan dolayı dedim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci bölüm bu kadardı. Yani kolay hızlı yapmak istiyorsanız o kırmızı anahtarı almak için o kolay yöntemi seçin bence. Zor yöntemi seçmek istiyorsanız yani onu da anlatırım yorumlarda yazarsanız. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu kırıp yıkıp dökmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.